Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Falcı anne sizinle. Size uyanı alın, genel topludur. Herkes için niyetleniyorum. Size uymayanı ve evrene böyle mutlulukla gönderin. Yani sevgiyle gönderin. Şimdi fincanınızı size gösteriyorum arkadaşlar. Alma verme dengesi için abone olun, takip edin, beğenin arkadaşlar. Destek verin. Allah razı olsun sizden. Şimdi devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Fincanınızı da gösterdik size. Bakıyoruz canım. Bir de iki vakit içinden bu sevdiğin bir kişi, aklındaki bir kişiden bir haber alacaksın. Bir de bir kişiyle sırt sırta dönmüşsünüz. Bu kişi bir pişmanlık yaşayacak canım. Ve size bir dönüş yapacak bu kişi. İki dileğiniz var. Bu iki dileklerin ve önünüz aydınlıktır canım. Buradan da e, A harfi, N harfi bir kişiyle görüşüyorsun canım. Sanki bir kişiyle arasına girmek istemiyorsunuz ve üç tane pencereniz açıktır. Bir şey sanki belirsiz gibi görünüyor. İçiniz abartılmış öfkeniz var. Buradan sanki bir üzgünsün, çok ağlıyorsun ama birisine hiç güvenmiyorsun gibi bir durum var. Bir şey netleşebilecek yani aranızda. Bu kişiye bir tavır birbirinize koymuşsunuz canım. Bir de kısmetiniz açıktır Allah'ın izniyle. Bir takım sıkıntılar yaşamış olabilirsin ama hissettiklerimi söylüyorum. Ve olumlu gelişmeler olacağını gösteriyor Allah'ın izniyle. Buradan da sevdiğin bir kişi acaba bir araya geleceksin, gelmeyeceksin düşünüyorsun. Ve sevginiz çok güçlüdür. Bir, bir özlem var aranızda. Belki birbirinizi düşünmekle geçiriyorsun ama bir fırsat var. Ve sanki gönülden kırgınsın. Küs değilsin ama biraz üzülmüşsünüz, kırılmışsınız. İstiyorsunuz bir soğukluk aranıza girmiş. Bir size bir adım atacak bu. Bu soğukluk bitecek, araya girmiş kişiler var. Bir huzurunuz kaçmış gibi görünüyor. Sanki sizi anlamıyor, bir bencillik var. Kendini kendinden uzak tutmuş gibi görünüyor. Yani sensiz yapamaz. Bir dönüş oluyor aranızda. Önce de bu ayrılıklar yaşamışsınız. Tekrar buluşmuşsunuz. Yine birbirinize şans vereceksin ve sevginiz güçlüdür ve çok da mutlu olacaksınız Allah'ın izniyle.
Bir de bir sanki bir karşılıklı bir yerden konuşacaksın canım. Bir mucize önünüzden olacak. Çok canı sıkılmış, çok üzülmüşsünüz. Bir konuyla ilgili hala açığa gelmemişsiniz. Arkadaşlar aziz Allah ya belki ya Resulullah. İmam okuyor, bekleyeceğiz. Bir konuda yakın bir zaman çözüleceksiniz. Yani bu kişi de ya siz varsınız düşünce. Sadece inatlaşıyor, sanki yıpratmış gibi. Burada sıkıntıların bitecek canım. Kafan böyle meşgul etmeyin ve böyle bir uzaklaşın istiyorsanız. Çünkü bir öyle davranmak istiyor ve kafasından sanki sizinle bitiş yoktur yani. Sizinle bir inatlan, inat olmuş. Bazı kişiler de karışmış. Yakın bir zamanda bir konuşmanız olacak canım. Fazla üstüne gitme. Çünkü bu bilmiyor ne yaptığını. Böyle bir bu durumdan memnun değil bu aklındaki kişi, bu sevdiğin kişi size adım atacak. Bununla ilgili çok şans vermişsiniz. Sizin hayatınızda gerçekten yani bir önemli biridir de senin için. Diyorsun ne olacak bekliyorsun canım çok da. Hep de sanki hep yanında olduğun için. Neden uzak duruyor? Bunun bir nedeni yok. Ve onunla alakalı olabilir. Hazır olmadığın olabilir. Bir sorunu olabilir. Bir sorunu olabilir. Hangisidir artık? Baya bir sorun yaşıyor olabilir canım. Bir muradınız olacak buradan. Atınız var, kısmetli bir döneme geçeceksin. Bir nazar var üstünüzde, bir ağırlık var canım. Bir de bazı kişilerden sanki uzak durmak istiyorsun. Kırılmışsınız gibi bir sanki sevdiğin kişiyle tartışmış olabilirsin. Bir kızgınlık yaşamış olabilirsin. Bunlar geride kalacak, yani bunu yeneceksiniz. Ve sonunla fazla üstüne düşmezsen her şeyi daha iyi olacağını gösteriyor. Bu kişi sanki sizi yola getirmek istiyor. Sanki size baş edemiyor artık. Yani kendin de doğrusu var, onunki de var. Yolunuz aydınlıktır canım. Ve araya giren sanki kişiler var. Sıkıntıya koymuş bazı kişiler. Yani alevlendirmiş onu daha fazla. Çaresiz olduğunu görüyorum. Onunla konuşmadığın her şey içine koymuşsunuz gibi başkasıyla konuşmuş olabilir. Sanki arkadaşıyla konuşmuşsun için rahattır. Ama biraz size kızmış bu erkek. Bu da size sıkıntı veriyor canım. İki taraftan da birbirinizi idare etmeniz gerekiyor.
Ve sen idare etmemiş olabilirsiniz. Bir hep sizi hem ona iyi gelecek. Bir de bir size söyleyeyim canım. Bir de feraha çıkacaksınız Allah'ın izniyle. Biri araya girmiş. Bu kişi üçüncü kişi olabilir. Sanki bir laf göndermiş ya da bir laf var olabilir ya da biri laf söyle. Sanki bir köprü koruyorsun ama bu köprü sanki bir kırılmış gibi bu köprü. Bir de sanki bir kurt var. Yani bu biri sanki her şey diyor benim, başkası yoktur. Biliyorsun canım. Biliyorsun. İstediğiniz bir şeydir Allah'ın izniyle olacak. Sevinç gözyaşınız var. Elini açmışsın Allah'a dua ediyorsun canım. Bir balık da var. Bu maddi durumdur. Bolluk berekettir. Allah'ın izniyle bir para elinize geçecek. Bir rahatlama olur sizler canım. Sanki ev almak istiyorsunuz. Ve önün açıktır. Ev alacaksın canım. Bir arkasından bir engel var. Bu engel kalkacak canım. Evliliğinle ilgili bir sorun olabilir. Ya da bir sorun yaşıyorsun olabilir canım. Bu da olabilir. Yani hangisidir artık siz bilin arkadaşlar. Sevinç gözyaşlarınız var. Buradan sanki bir köpek kuyruğunu sallıyor. Arkanızdan duruyor canım. Biri var. Bu ki biliyorsun. Rızkınız böyle geçecek Allah'ın izniyle. Ama içiniz böyle kararmış gibi bir durumda var. Öfkeniz olabilir. Bir yolculuk yapacaksın bir uzak yola. Belki sınır dışı, yani yurt dışı, belki ayrı şehirde olabilir. Yani bazı kişiler, herkese bir şey var içinden. Yolunuz temizdir, gidebilirsiniz. Yani açıktır. Canım iyi bir haber alacaksın. Sanki bir çemberin içindesin. Haksızlığa uğramışsınız canım. Buradan haksızlığa uğramış. Biri sana yapmış gibi. Hakka giren biri var. Bu kimse yani sanki kimse ona geri dönecek. Biliyorsun. Bir de sevdiğin kişi size adım atar mı atmaz mı? Yoksa hala sizi bekliyor canım. Bu kişi bu ilişkiden Sanki çok çaba gösterdin, çok da yardım ettin, çok da fedakarlık yaptınız bayağı. Bir de yerini bulmamış çünkü. Ve bir zor bir kişi var bu erkek. İnatçı bir enerjisi var. Ne kadar tecrübeli olsan da bu erkekten önce de bir ilişki yaşamışsın ama gene bunu çözemiyorsun canım. Tekrar tekrar konuşsan da, iletişim kursan da gene bu başlangıçlar, bu iletişimler yani hep siz adım atmışsınız. Hep sanki bu sanki artık sanki alışmış size. Diyor gene o e, sizden bekliyor, siz çaba göstersiniz, siz fedakarlık yapmak. Yani bundan sonra hem sizin için hem de sevdiğin kişi için çok farklı olacak. Geçmişte sanki böyle bir özlem, bir hasta düşünceler düşünmüyorsun. Sanki bir geçmişte artık diyorsun ki ben tecrübe oldum. Ben bir daha bunu bunu yapmamış gibi. Yani artık diyorsun. Bir de çok güçlü görünüyorsun ama gerçekten içten içe yorulmuşsunuz canım. Yaşadıklara, insanlara karşı mesafeli olmuşsun. Çünkü kalbin temiz de art niyetin yoktur canım. Hayat bir türlü yüzüne gülmemiş. Hep yarım kalmış yani bir hayatına girmiş sanki bir karşılığını vermemiş hayatını. Bir fedakarlığın da görülmemiş. Çok fedakarlık ya. Ve emeklerin karşılığını da hiç almamışsın. Bu da içinden bir kırgınlık size bırakmış arkadaşlar. Bu yüzden bir kalbinden bir yorgunluk, ruhundan bir e, artık yorgunluk hisler canım biliyorsunuz. Bir de gerçekten aklında bir kişi var canım. Bir de dönmesini bekliyorsun ama güven duygularınız gibi. Diyorsun aklın diyor git ama kalbin diyor gitme. Tutmuyor. Güvensizlik var. Bir de önümüzdeki hafta biraz dikkatli olun canım. Nedense fazla göz var sizin üstünüzde. Allah'ın izniyle kimse sana zarar veremeyecek. Bir de Allah'ın izniyle sen bunları beğendiği zaman daha güzel yani günler size olacağını gösteriyor. Ve daha ferah, daha rahat, daha güzel.
Biliyorsun bir de çok sevensin. Kalbin çok yoğundur. Ama birlikte hep in, birlikte kiminle olursan kırmamaya çalışıyorsun hep. Diyorsun kırılmasın, bir şey olmasın. Bir de onun kaybetme korkusu sanki seni yormuş. Bir de tabağınıza bakalım canım. Tabağından da ne çıkıyor? Numaram orada, ikisi de bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen numarasının ucundayım. Yani gördüğüm gibi dönerim. Dönmemişse demek ki görmemişim. O bir sayfamdayım. İki sayfam var, iki numarada. Bazı ona bakıyorum, bazı ona. Onun için arkadaşlar şimdi yorumluyorum. Bu kişinin sevgisi var ama baskıya hiç gelemiyor. Bir baskı olduğu zaman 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 uzaklaşıyor. Öyle olduğu zaman ama sevgisizlik değil, kaçıştır sanki. Böyle sıkıştığı zaman gidiyor. Bu senden beklenmiyor. Senden, sen ondan bir beklenti bekliyorsun. O senden de. Biliyorsun güvenmeye, sevilmek devam et, yani devam etmeye doğru. Allah'ın izniyle. Uzun zamandır canın sıkıntı bir bekleyişindesin. Kısmetim var. Ama bir gecikme var bu kısmetten, biraz gecikik. Maddi manevi şansınız açılıyor. Özellikle bu önümüzdeki ay çok güzel fırsatlar önünüze gelecek. Çok rahatlayacaksın. Kariyerin fark olacak, adım adım yükseleceksin işinizden. Artık yeni yade bir dönem başlıyor. Ruhunuz çok yorulmuş, doğrudur. Çok ağlamış, çok sızmış, çok içine atmışsınız arkadaşlar. Ama şunu bil. Sen bedel vererek güçlendin. Çünkü çok bedel verdiniz. Kimsenin hakkında girmeden kendi kendine ve böyle turnağınla elinle kaza kaza bu yere geldiniz. Bir de nazarı çoktur.